Ben yaşadıkça kimse acı çekmeyecek.
She's an ambulance, she's an ambulance. Just like Sonic, yeah, she's going fast. She's an ambulance.
Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Yürüyen Base. Ee, bugün bu videoyu aslında aciliyetten ötürü çekiyorum. Yeni bir e, bedava R P tuzağımız var. E, bunları, bunu size anlatmak istiyorum. Çünkü bir anda sosyal medyada patladı ve insanlar bu dolandırıcılığa resmen akın akın gidiyor. E, bununla ilgili hemen acil bir e, müdahale yapmam gerektiğini düşündüm. Arkadaşlar bu arada e, ben bir site açtım bedava R P ile ilgili. Arkadaşlarınızı, bedava R P arayan arkadaşlarınızı yoruma bırakmış olduğum adrese yönlendirerek e, bu durumun gerçekçiliğini ona gösterebilirsiniz. Hatta e, mümkünse birkaç tane daha sayfada bu siteyi paylaşmanızı rica edeceğim. Çünkü sitemde e, bedava R P'nin olmadığını ve bedava R P'nin de bir daha olmayacağını aynı bir e, sahte bedava R P sitesi gibi bir site yaparak insanlara göstermek istedim. E, arkadaşlar şimdi yeni çıkan tuzağımızın adı Rift Reward. Aslında yeni değil, e, Vadi Ödülü diye Türkçesi. Ee, çok önceden beri vardı ancak şimdi bir anda popülerleşti. Sosyal medya sitelerinin tamamında görebilirsiniz. Hatta oyun içerisinde size paylaşabilirler. Ee, Facebook'tan paylaşım atabilirler. Size mesaj atabilirler. İşte tıkla şu kadar puanda bu kadar R P veriyor falan. Külliyen yalan. Böyle bir şey mümkün değil. Şimdi hemen tuzağı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ee, işte puan miktarı var. Belli puanlarda belli miktarlarda R P ödülü veriyor. İşte on puanda üç bin beş yüz R P çeşidi ve buna benzer, e, R P'ler mevcut. Ancak şöyle bir şey var arkadaşlar. Belli bir puan miktarını topladığınızda sizden telefon numarası talep ediyor. Telefon numarasını verdiğinizde, e, eğer yazıyı okuyacak olursanız aylık kırk beş lira gibi inanılmaz yüksek değerlerde sizden her ay para çekiyor arkadaşlar. Her hafta para çekiyor. Ailenize bu şekilde yük olmayın. Herhangi bir şekilde kendinize bu şekilde yük olmayın. Bunlarla uğraşmayın. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Bu videoyu aciliyetten ötürü atıyorum. Bedava R P diye kesinlikle bir şey yok. Bana güvenin. Tamamen sizin iyiliğiniz için konuşuyorum. Tamamen sizin geleceğiniz için konuşuyorum. Oyun oynuyorsanız eğlenerek oynamaya bakın. Ancak şunu unutmayın. Bedava R P diye bir şey yok. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, umuyorum sizlere yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Adalet Meydanlarında bol şans.
Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I, I know I.